Hakan iyi misin?
İyi miyim?
İyi misin?
İyiyim ya.
Hakan.
Amına koyacağım bak onu bak. Amına koyacağım. Hello sir.
Hello.
Say cocumuyor ama.
Cocumuyor ama.
Sevgiliniz yok mu? Çok mu yalnızsınız? Bize ne amına koyayım?
We've come far to be one.
Abi Vine'dan kız düşüyor mu ya?
Abi tabii ki de ya.
70 bin keyfi. Cocumuyor.
Bir bitmediniz amına Aşkım tamam sevgilim.
Aynen bir bitmedin amına.
Bana gelsene. Hasta mısın? Yürü bakayım. Yürü bakayım. Yürü koçum benim. Dön bakayım bana. Aslanım benim be koç.
Bir de işte aklımızda doldu. Doldu. Yapma.
Merhaba ben Tarkan. O da benim gibi götü karamelli, serserim deli dolu. Merhaba ben Tarkan. Yanarım sanal bebeklerime yanarım.
Korkma. Kimse görmedi bizi.
Allah dediğin gibidir.
Gözlerinde bulut görmek istemiyorum Bihter.
Sen üzüm ye, gülüm incir ye. Çorap. Çorap.
Hakan Bey cocumuyormuş.
Esta cocuore.
Si no está cocumuyor.
Eskisi kadar cocumuyormuş.
Hadi canım içmeyecek misin?
E hadi bir tek içeyim bari. Gecenin sonu. Ne kadar zulmetsen.